Biraz daha yaklaşın şöyle. Buyurun gençler. Zeki abi, arkadaşlar bu tarafa doğru yaklaşsın. Çocuklar yaklaşsın buraya. Çocuklar gelin.
Değerli konuklarımız, yedi gün yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün halkın hizmetinde çalışan değerli belediye başkanımız, Uşak Belediyesi yeni spor tesisleri, gençler ve çocuklarımız için açılan alanlarla bir yenisini daha sizlerle birlikte ekliyor. Bir kez daha Uşak Belediyesi'nin yapımını gerçekleştirdiği kaykay pistimiz hayırlı uğurlu olsun diyerek alkışlarınızla açıyoruz.
Alanımızın açılışını gerçekleştiriyoruz. Atapark olarak planladığımız bu alanımız bin dokuz yüz elli üç yılından beri yeşil alan olan ancak kamulaştırılma sorunları çok uzun zamandır süren ve bu dönemde de yirmi bin metrekare alanın kamulaştırılması tamamlanarak aşağı yukarı yüzde doksan dokuzu belediye mülkiyetine geçen bir alan ve bu alanda çok sayıda projeyi aynı anda yürütüyoruz dört yıldır. Bütün teknik arkadaşlarımız, daire müdürlerimizle birlikte. Burada gördüğünüz gibi bir kule ve seyir terasımız var hemen yan tarafımızda. Bunun üzerinde bir uzay gözlem istasyonu var. Üç boyutlu, aynı anda otuz beş kişinin film izleyebileceği bir, uzay izleyebileceği bir mekan. Hemen altında göleti ve e, restoran bölümü var. Yürüyüş alanlarımız var. Tenis kortumuz ve basket alanlarımız var. Yine çocuk oyun gruplarımız, yine spor alanlarımızla bir kompleks haline gelmek üzere. İnşallah bu Eylül ayı içerisinde bu parkımızın tamamını açmış olacağız. Ve kentimiz gerçekten yeni bir yaşam alanına da kavuşmuş olacak. Bugün burada açtığımız aslında yeni bir alan. Yani ilk kez çocuklarımıza kaykay hediye ettik. Birçok hediyede bulunmuştuk ama farklı bir alana çocuklarımız meyil göstermişlerdi. Ve bu çocuklarımız için bir saha yapmamız gerekti. Bu alanı seçtik. Ben özellikle bu gençlerimizi kutluyorum. Ailelerimiz ve çocuklarımız özellikle güvenlikli bir şekilde bu sporu yaparlarsa ki oldukça zor bir spor olduğu biraz önce arkadaşlarımızın, gençlerimizin yaptığı gösteriden anladık. İnşallah bu alanın çocuklarımızın daha çok kaynaşmalarına, enerjilerini burada atmalarına ve kendilerini daha zinde, daha dinamik bir şekilde geleceğe hazırlamalarında bir eğlence merkezi, spor merkezi olur temenni ediyorum. Bu alanımızın halkımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.